Güz gülleri gibiydi. Hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca. Ya sevince geç kaldım.
Bana bak Ruhsar, bu iki Mazhar'ı da hemen buradan yok etmeni istiyorum.
Onlar senden daha mazhar canım. Ben ne istiyorsam onu yapıyorlar. Öyle değil mi mazharlarım? Hmm.
Öyle ruhum. Sen nasıl istersen biz öyle oluruz. <laughs> Tabii. İstersen paspas bile oluruz.
Olun olun olun.
Kişiliksiz herifler. Duvardan duvara angutlar. İnsan kendinden bile utanabiliyormuş demek ki.
Eğer beğenmediysen yanımdakileri başka erkek de yapabilirim. Mesela birini Bruce Willis, diğerini de Ricky Martin yapsam mı acaba?
Sen kendini eski ruhsar yapsan çok daha iyi olur. Heh, aferin. Bir daha da böyle saçma sapan şeyler yapma, sinir etme beni. Allah Allah. Buyurun.
Biz geldik.
M F R üçlüsü yani Menkıbe, Firdevs ve Reyhan. Tı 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 tı.
Oh, gelin gelin, bana da eğlence çıktı.
Gecenin bu saatinde hayırdır desem hayır olmadığı besbelli. Siz şimdi bana gelmişken evlen evlen diyeyim, ben de evlenemem evlenemem diyeyim de bir an önce evinize gidin, geç kalmayın.
Bak minik kuşum, senin için en hayırlısı bir an önce Reyhan'la evlenmektir. Yani gerekirse biz ona günde üç öğün koyun beyni yedirip zekasını geliştirmeye çalışırız.
Evet abi, Reyhan karların içinden salaklığından da olsa açmış bir yaz çiçeği gibidir.
Benimle evlenin Mazhar Bey. E, çünkü e, en azından çay bahçelerinin aile bölümünde oturmaya hak kazanmış olursunuz. Fena mı olur?
Ya etini aile kasaplarından, meyveni aile manavlarından, ekmeğini aile bakkallarından, e, çivini vidanı aile nalburundan alırsın evladım.
Anlaşıldı. Siz çenenizi başka türlü kapatamayacaksınız.
<laughs> Ayol geç kaldık kızlar.
Ay.
Aa, hadi bakalım.
Ay.
Sokaklar bizi bekliyor, hadi.
Ay, doğru söylüyorsun anne.
Hadi kartoloş kızlar, yüreğim sızlar. Oh.
Aa, Rus, Ruslar nereye yolladın onları?
Laleli'ye yolladım. Lalelim, Laleli de lale satar.
Bana bak, saçmalama. Kim bilir bu kılıkta Laleli'de ne yaparlar onlara?
İyi şeyler yaparlar.
Ya bana bak, bana bak. Sen var ya daha önce annemlere bu kadar ağır şeyler yapmazdın.
Aşkım lütfen, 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 lütfen.
Sana ne oldu bilmiyorum ama artık buraya gelmenden rahatsız olmaya başladım.
Ay.
Eh, merhaba kanka. Bu mektupta sana anlatacağım şeyler lütfen seni kızdırmasın. Çünkü bu mektup gerçekleri sana anlatacak mektuplar. Ay, ay çok saçma, çok saçma, çok saçma. Ee, e, aziz dostum Mazhar. Aziz dostum Mazhar. Aziz dostum Mazhar.
Oo, buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Arkadaşla oturmuş orakla şakalaşıyorduk böyle. Sonra birden aniden ne oldu anlamadım.
Aa, ne oldusu mu kalmış ayol? Kafan karpuz gibi ikiye ayrılmış, mefta olmuşsun.
E ne yapalım? Sağlık olsun. Artık olan olmuş. Bu kafamdakine mi duracağım ben?
Ay, tabii ki hayır. İleride solda Cennet National Hospital var. Oraya git, kafandakini çıkartırlar. Aa, dur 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 bir dakika bir dakika. Hazır kafan için gitmişken bir de ruhsara doktor bulmamız lazım. Ah ah deli kız. Mutlaka onun da bir doktora gözükmesi lazım.
Ya, demek yanına gelmemden rahatsızlık duymaya başladın ha? <laughs> Ay ben de çok meraklıydım senin yanına gelmeye salak.
Evet, evet.
<laughs>
Eğer böyle manyaklıklar yapmaya devam edeceksen gelmeni istemiyorum.
Birbirinden yakışıklı faniler varken senin yanına niye geleyim ki?
Çok güzel, çok güzel. Gözün başka erkeklerde ha? Vay canına. Demek insan öldükten sonra da yoldan çıkabiliyormuş.
Ah, merhaba çocuklar.
Aa, Gözüş abla senin ne işin var burada ayol? Bu yanındaki kim?
Ee, bu bey ruh doktoru Haydar Şamdan Bey olur. Ee, seni muayene edecek ruhsarcığım.
Oh be! Bunda bir manyaklık olduğunu başkaları da anlamış.
Hmm, Haydar Şamdan Bey. Pek de yakışıklıymış Haydar Şamdan Bey. Haydar Bey, muayene için soyunmam gerekiyor mu acaba?
Ruhsar, ruhsar, çıldırtma beni, çıldırtma, çıldırtma.
Yok, soyunmanız gerekmiyor.
Aman.
Şöyle oturmanız yeterlidir.
Peki Haydar'cığım.
Şimdi bir saniye, korkmanıza gerek yok. Küçük bir test yapacağız.
Sağ olun, ben buna layık değilim.
Siz her şeye layıksınız. Neyse. Hmm. Evet. Evet, siz Türkiye'de nüfus sayımında sayılmış Japon turistin şoka girmesinden daha beter bir şoka girmişsiniz. Tabii bu kuvvetli şokun etkisiyle de karakter kaybına uğramış.
<laughs> Çok mersi.
Aa, nerede geçirmiş ki bu şoku ayol?
Bir, bir şimşek çarpması, bir yıldırım çarpması sonucu bu şoku geçirmiş olabilir.
Yağmurda gidip gelirken olmuştur.
E peki nasıl iyileşecek?
İyileşmesi pek kolay değil. E, biliyorum size komik gelecek ama eski Türk filmlerindeki gibi bir şoka girmesi lazım. E, belki ancak öyle düzelebilir.
Buyur buradan yak. Bir hayaleti nasıl bir şey şoke edebilir ki?
Siz gene de elinizden geleni yapın. E, kim bilir, belki de bir faydası olur.
Ah, ne diyeyim? Allah yardımcın olsun Mazhar.
Elbet üzüleceğim.
Hadi biz kaçtık.
İkinci parçamı okumak istiyorum.
Hay Allah'ım.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimi yönetmeyi.
Ya nasıl, ne şoke edecek bunu? Ne yapacağım ben buna?
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara.
Sapıtmış iyicene baksana.
Yazık olmuş, yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara.
Yok, iyice uçmuş bu. Hay Allah'ım. Dur bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.